Muhterem Müslümanlar, Kapı Camiimizin banisi Veli Efendi. Şu gördüğünüz Kapı Camii'nin banisi Veli Efendi. Dört tane, en az dört tane falan oğlu varmış. Son nefesine yakın başucunda toplanmışlar evlatları. Baba bize bir vasiyetin olacak mı demişler Veli Efendi'nin. Ne kadar muhlis adammış. Ben her zaman söylerim, Kapı Camii'nde şu cemaatle Kabe'nin karşısında huzuru peygamberi de aldığım zevki alıyorum muhterem müminler. Biliyorsunuz yetmişli senelerde Beytullah'ın karşısında konuşuyordum. yetmişli senelerde Beytullah'ın karşısında konuşuyordum. Cemaat tavaf mahalline kadar doluyordu. Arap kardeşlerimiz Türkçe konuştuğumu anlamayınca bazı ayet ve hadisler geldikçe geriden duyuyordum. Allahu Ekber diye bağırıyorlardı filan. Azim, azim falan diye. O günleri düşününüz muhterem Müslümanlar. Evet. Yani o günlerden bugüne Cenab-ı Halik-i Zülcelal ve Kemal Hazretleri lütfediyor, kerem buyuruyor elhamdülillahi Teala ve Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Şu caminin zevk ve neşesini bütün camilerimizle birlikte daima böyle dolu kılsın inşallah muhterem Müslümanlar. Veli Efendi'nin, Veli Efendi'nin oğulları baba bize bir vasiyet et diyorlar. Babanın gözlerinin şöyle pınarından nur gibi, inci gibi yaş damlaları geliyor ve şöyle diyor: evlatlarım, hayatımda bir vakit namaz geçirmedim, borcum yok diyor. Oruç borcum yok diyor. Zekatımı hesap ederken hep fukaranın lehine hesap ettim, fazla verdim. Bir kuruş zekat borcum yok diyor. Eh Allah'ın kullarının zimmetini bir kuruş da olsa üzerime geçirmedim. Hukuku ibada, kul hakkına azami dikkat sarf ettim. Yani bu yönde Rabbime karşı, etrafıma karşı vazifelerimde vasiyet edeceğim bir şey yok. Size söyleyeceğim söz ve vasiyetim ancak şu olabilir: Allah ve Resulünün yolundan, Yüce Mevlanızın kulluğundan ayrılmayın diyor.
Kerim Tunç YouTube kanalı.
Muhterem müminler, inanın, inanın, ömür boyu kürsüde bunun için varız. Yani siz kardeşlerim ve evlatlarınızın hepsi ölürken Veli Efendi gibi ölelim diye ter döküyorum, tamam mı? Hiç başka gayem yok. Bana aferin filan demeyin, onlar geçti artık. Belki delikanlıkta, gençlikte ya aferin hocam filan deyince gönlümüze bir iyilik, hoşluk geliyordu. Şimdi artık onlar geçti muhterem Müslümanlar. Hani derler ya dedelerimizin sözü, yağını katranını almış filan derler. Biz alacağımızı aldık. Bundan sonra siz kardeşlerimden beklediğim bir tek şey var. Allah razı olsun deyin yeter.
Muhterem müminler, peygamberlerin gelişi, şeyh ve üstazların irşadı ve tebliği, hocaların vaaz-ı nasihati, imam ve hatiplerimizin hutbeleri ve irşatları, Peygamber Efendimiz'e veraset yoluyla bu milleti günah, çirki, pası ve duman tozundan temizlemek içindir.